Cumhuriyet Halk Partisi Akçeniş Gençlik Kolları Başkan Adayı Gencay Şen sunar. beş sene sonra Akçeniş Cumhuriyet Halk Partisi'ne C H P'ye kavuşuyoruz. Haziran seçiminde de tek parti çıkan Akçeniş Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Başkan Adayı denildi. Halkım, gençlerimiz çok çalışma zorunda. Akçeniş Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Başkan Adayı Gencay Şen projelerini açıklıyor. bir. Gençlik Kolları kuracak. iki. Gençler Gençlik Kolları eğlencesini yapacak. üç. Gençler pımıtı yapacak. Akçeniş Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Başkan adayı adayı bütün projelerine, desteklerine geliyor. Ben sizin isteklerinizi, dediklerinizi tek tek yapacağım gençler. Hiç kalbinizi kırmayacağım. Akçeniş Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Başkan aday adayı olarak tüm gençlerimizin isteklerini, dediklerini tek yapacağım. Ben tek ayırmıyorum. Sizin ölmesini istemiyorum. Yaşamanızı diliyorum. Akçeniş Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Başkan adayı olarak tüm halkımızdan oy istiyorum. Ben sadece doğuştan C H P'liyim. C H P'li olmak bizim Akçeniş'ten bayağı gelir. Akçeniş Mahallesi Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Başkan Adayı Gencay Şen. İsteklerinizi, dediklerinizi yapan tek parti Gencay Parti. Gençlik Kolları Başkanı Gencay Şen.